Evet.
Evet hocam, Türkler nereden çıkıyor ortaya? Profesör Ahmet Taşağıl efendim.
Bir cümleyle de şeyi söyleyelim. Yani kendisi mütevazidir, söylemez. Yani Ahmet Hoca yani Türkiye'de bu alandaki en önemli isimdir.
Beethoven mı? Şimdi Çince biliyormuş.
Hayır, Çince bilen çok adam var. Fakat gerçek manada Çince metin yayınlayan tek kişidir. Ve bu alanda gerçek kaynaklara dayalı yayın yapan bir iki kişiden birisidir. Yani bir iki tarihçiden biridir.
Akademisyenlik odur şekerim. Yani gerçek kaynağa dayanarak yayınlanır.
Yani ama işte şey zayıftır bizde eski Türk tarihi çalışmalar Türkiye'de. O alanda önemli bir boşluğu dolduruyor kendisi.
Sizin favoriniz olan, kendinize örnek aldınız demeyeceğim tabii çünkü ben o şeye çok karşıyım. Ama çalışmalarını beğendiğiniz eski Türk tarihçisi kim?
Bizde benim birkaç tane var. Birisi Zeki Velidi Togan, ikincisi İbrahim Kafesoğlu, üçüncüsü Bahattin Ögel. Tabii kendi hocam var, Gülçin Çandarlıoğlu. Dört hoca.
Sen Bahattin Ögel'i falan tanımadın değil mi? Kafesoğlu'nu. Onları da tanımadın.
Hayır, görmedim.
Ankara'da olduğu için tanımamıştır ama aynı zamanlarda yani sağken rahmetli vardı.
Ya biz öğrenciyken vefat ettiydi galiba. O yıllardaydı Bahattin Bey.
O yıllarda vardı.
Allah rahmet eylesin. O yani o ama işte şey olmadı. Yani belli bir nesil bir çalışma yapıyordu. Ondan sonra maalesef yani fazla kişi gelmedi. İşte Ahmet Hoca bu alanda araştırmalar yapıyor.
Tekrar gösterelim. 3 cilt efendim. Göktürkler. Hocanın kitabı. 3 cilt.
Fazla reklama girmesek diyorum.
Bu da
Ya boş ver. <laughs>
nasıl akademisyen? Eski Türk kaynaklarına göre, pardon, Çin kaynaklarına göre eski Türk boyları efendim.
Eski Türk boyları hangileri? Bunlardan öncekiler mi?
Burada yok. Tamamı.
Bunlar da şeyler.
Bizim şöyle Orta Asya tarafındakilerin tamamı, daha doğrusu benim çıkış noktam şuydu.
Tamam.
Devlet kuramamış olan Türk boylarını ele almak.
Ha, devlet kuramayanlar.
Evet ama bazı tabii devlet kuranlar da var. İşte Kırgızlar, Karluklar, Türgişler de var işin içinde.
Hmm.
Şatolar da var mesela. Ama bu daire içerisinde çok küçük olanlar da var, büyük olanlar da var. Yani onların tablolarını çıkardım listelerini.
Anladım.
İşte bazen bir cümle bilgi var hakkında, bazen de sayfalarca belge var.
Hep Çin'de bunları buldunuz değil mi?
Hepsini tabii.
Bir mesaj geldi.
Buna benzer bir çalışmayı
Hocanın mütevazi davrandığına bakmayın, kitapları Amerika'da bile ders kitabı olarak okutulmaktadır diyorlar. Hocam tevazu gösterme, inanıyorlar. İnanıyorlar. Hiç göstermeyeceksin.
ben bir bilim adamının reklama ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
O eskiden de o. Mazideydi o.
Düşünmüyorum.
Sen gelen mektupları, kitapları ben sana göstersem sanki ben yokum.
Evet.
Yok. Tecessüm etti bende sanki.
Demek ki tarih noterisiyiz.
Yani.
<laughs> Ona yatırmak için.
Evet hocam, Türk sözü nerede çıkar ilk önce?
Türk sözü ilk defa işte Pers kaynaklarında görünür. 420 tarihinde.
Milattan önce.
Milattan sonra.
Sonra. O kadar geç.
Sonra bu şeye işte Sırderya yani ya da Seyhun Irmağı'nın ötesinde Bugünkü Kazakistan topraklarında diyelim, Orta Asya'da yaşayan, gerçek Orta Asya'da yaşayan halkın adıdır. O şekilde 520'li tarihte bir daha gözükür.
Peki o
İlk 400. yüzyıl.
420'de.
400.
Ne, tespit edilen o.
420'de çıkıyor.
Şimdi bu işte Sırderya'nın kuzey doğusuna diyelim, yani Asya bozkırlı, Orta Asya bozkırlarında yaşayanlara bu şekilde söylüyorlar.
Kime diyorlar? Hı.
Ama daha sonra mesela 580'li yıllarda Bizans kaynaklarında Menandros, Agatias var. Onlar Orta Asya'ya Türkiye diyorlar ve işte Göktürklerden dolayı da Türk kelimesini
Yani 580'e gelindiği zaman çok yaygın bir isim olduğu anlaşılıyor.
tabii. Bu şeyde Arapların cahiliye devri şairi var aynı dönemde. Nabgat-ı Zübyan'ın divanında geçiyor. Ve Çin kaynaklarında 542 yılında ilk defa geçiyor.
Pers önce mi?
Persler tabii daha önce.
İran kaynakları.
Daha önce. Şimdi yalnız burada şuna bakmak lazım. Göktürkler doğrudan Hunların devamı.
Hı.
O açıdan bakıldığında Hunlar yani 2250'ye kadar götürüyoruz yazılı kaynaklara göre. Türklerin tarihini yazılı belgelere göre. Yani 2259, 55, 59 gibi söylenebilir. Aradan geçen zaman içerisinde bunu görüyoruz. Zaten Hun modeli, Göktürk modeli, yani daha doğrusu Türk modeli birbirinin devamında Osmanlı'ya kadar bir süreç, bir hat.
Yani o bir hat. Bir hat, bir hat yani.
Tabii. Yani Hun, Göktürk, Uygur, Karahanlı, Selçuklu. Gazneli biraz daha ben bunun dışına tutuyorum.
Hı, ayrı.
Çünkü Hindistan şeyinin olduğu için Selçuklu, Osmanlı olmak üzere bir silsile.
Evet. Osmanlı.
Hocam peki o dönemde ilk kullanıldığı zaman Perslerin 420'de anlam olarak ne atfediyorlar Türk kelimesine?
Yani şimdi şöyle, Türk kelimesine değişik anlamlar yüklüyorlar. Orada etnik anlamda yani Orta Asya'da yaşayan insanların adı. Ama mesela Çin kaynaklarında mifere diyor. Yani metinde şöyle geçiyor. Savaş zamanında gelen doğumu diye bir kelime var.
Hı.
Savaş zamanında gelen şapka, yani mifere benziyor. Çünkü diyor bunlar Altay Dağları'nda yaşardı. Altay Dağları'nın şekli de mifere benzediği için onların dilinde de söylüyorlar. Ama biz Uygurca bir belgeden işte Müller 1911'de yayınlamış ilk defa. Kuvvetli, gelişmiş, kuvvetli ve bu şekilde anlamlar yüklüyorlar.
Manasını.
Ama işte mesela İslam kaynaklarında bir dönem deniz kenarında oturan adam ya da güzel insan anlamına da geliyor.
Türkler
Deniz kenarında oturan.
Adam da diyor, o şekilde söylüyorlar ya da deniz kenarında oturan adam, pardon güzel insan şekline de geliyor.
ve deniz çok güzel. Hı.
Hani böyle değişik şekillerde söyleniyor. Ama mesela Hunlarda bir Tugu hanedan ailesi var. Bunu söyleyenler var da ben ona katılmıyorum. Yani Tugu hanedanı o Çince kelimelere baktığımız zaman tam uyuşmuyor yani şeyde.
Hı.
Böyle bir hanedan şey var. Esas şeyi Çincesi Tucu'ya. Bunun eski okunuşuyla birlikte bu Türkler ya da Türk şekliyle Devlet adı olarak orada biz görüyoruz.
Peki Hun hanedanın ismi midir? Nedir Hun?
Hun aslında kaynaklarda Şunlu. Şunlu. 309 yılında bir Soğutça belge bulunuyor. O belgeye göre Şunlu'nun Hun olduğunu söylemişler ve böyle bir yaygınlaşma olmuş.
Aslı Şun yani.
Şunlu değil, Şunlu.
Hun değil yani.
Evet.
Peki bu Pekin'in batısında mı ilk çıkıyor Hunlar?
Affedersin Pelin, şu mesele enteresan. Yani bizim Hun İmparatorluğu diye bildiğimiz devlet Hun İmparatorluğu değil mi yani?
Yani Hun İmparatorluğu. Yani yok, yanlış okunmamış.
Hayır, Hun ismi mi yanlış okunmuş?
O Çince yazılışı Şunlu.
Telaffuzu öyle.
Onu söylemeye çalışıyorum ben.
Ne dememiz lazım bizim peki şu anda?
Hun dememiz doğru. <coughs> Doğrusunu söylüyoruz.
Ha doğrusunu. Ha Çinler şunlu diye yazmış.
Doğrusunu söylüyoruz. Şunlar şunlu diyor. Onu demek istiyoruz ama
Ya bu şey gibi bak.
Soğutçasının doğru olduğunu nereden biliyoruz?
Soğutça bir belgede.
Şunu oku.
Hiyuknu o.
Şunlu. Şunlu.
Ama biz onu
Hiyuknu.
O Almanca transkripsiyon.
Ha Hiyuknu şunlu mu?
Şunlu aynı.
Tamam.
Hı, aynı. Yani
Peki hocam, diyorlar ki Thomsen Orhun yazıtlarını hatalı okudu. Göktürk değil Okuk Turuk.
ben filolog değilim ama buna katılmıyorum. Yani
Yani Göktürk kelimesini mi yanlış okudu diye.
yok, şimdi bilimsel tartışma yapalım da önce önemli olan doğru bilgiler üzerine konuşalım. Bu şey budur yani esasında. İşte Hun bu şey üzerinden devam etmek lazım. Avrupa'da mesela işte o Marcellinus Jordanes'ten itibaren Grek kaynak milattan sonra 400-500'lerde itibaren oralarda şey Hun ismi geçiyor yani orada belli.
Hangi devir?
Hun, Akun, Akuna, Hunalar ya da Akunlarla ilgili Eftalitler, Sabarlar geçiyor esas kaynaklarda.
ya Herodot'ta da geçmiyor mu? Yani geçmiyor mu?
Herodot'ta geçmiyor. Herodot'ta İskitler geçiyor.
Ha doğru.
Peki hocam, ilk Türk devleti hangisi?
Hunlar.
Bunlar.
Büyük Hun İmparatorluğu diyoruz.
Mete dediğimiz yani.
Modu diyoruz.
Motu. Bizim yani Mete diye bildiğimiz.
Orijinal, evet yani tarihçiliğimizde öyle yerleşmiş. Ama bunun ismi Modu burada yani büyük ihtimalle yani ben %100 diyeyim diyorum da tabii ispatı fazla mümkün değil. Bahadır.
Ha onu diyorlardı. Yanlış okunmuştur diye.
Karşılığı şey. Yanlış okunmuş değil. Orada bir özel okunuş var bazı şeylerde.
Nasıl?
Yani şöyle mesela bu diyelim ki bazı kelimeleri Fergana için davan diye yazar, Dayüen okunur.
Çince.
Çince'de. Özel okunuşları vardır. Şeylerin de öyle. Sorduğumuzda Mete yani Modu'da da öyle.
Mete.
Bagatur eski adı ünvanıyla onun kısaltılmış hali.
Bagatur'un kısası mı Mete?
İşte tabii ilk yazılışı.
Motun.
Hı hı.
Ha.
Buna benzer mesela aynı dönemde Bahadır tabii.
Yani normalde Bahadır olması lazım. Yani Mete diye bildiğimiz hükümdarı.
Bugün biz Mete'ye Bahadır dersek bu yanlış olmaz.
Hocam Bahadır isim mi, unvan mı?
Hem ünvan hem isim ama burada ünvan tabii. Yani tahta çıktıktan sonra başka yok.
İsmi ne?
Bilgi yok ki.
O kadar.
Çinler olmasa zaten eski Türk tarihi diye bir şey yok.
O bilinmiyor. Bilinmiyor.
Yani kadim düşmanımız aslında bize büyük bir iyilik yapıyor. Tarihimizi de ortaya çıkarıyor yani.
Yani belki de bir açıdan da bu yani daha objektif değerlendirmemize de sebep oluyor.
Ama yani çok sert şeyler yazmıyorlar mı? Yani
Yazabilirler.
Ya yazsın.
o perspektifte okumak lazım herhalde.
Tabii biz de yazıyoruz yabancılar hakkında çok sert şeyler. Yani herkes düşman hakkında yazmaz.
İyi şeyler yazmaz tabii ki.
Ama Çinler yazmasalar Hun devlet diye bir devlet olduğunu da bilmeyeceksin. Yani kitabelerden önce başka bir kaynak var mı Hunlar hakkında?
Evet. Yok.
Yok değil mi? Çinli kaynakları tamamen.
Büyük Hun İmparatorluğu hakkında yok.
Sakalar mı önce, Hunlar mı?
Sakalar yani İskitler.
Onlar Türk değil mi?
Şimdi şöyle, onların ne olduğu açıkça belli değil.
Soruyorlar çünkü seyircilerimiz ya.
Belli değil.
Yerini de söyler misin İskitlerin?
İskitlerin şöyle Herodotos'a bakarsak işte bugünkü Moldova'dan başlayarak Moğolistan'a kadar olan sahada yaşayan bir halk ya da halklar grubu. Açık değil bence. Yani şimdi bunların tamamını Türk saymak mümkün değil. Bunların bir kısmı Türktü, bu kesin. O açıdan baktığımızda bir kısmı Türktü ama bir kısmı Türk değildi. Değişik çalışmalar var.
Yani İskitler Türk mü değil mi?
Ya o belli değil. Bir kısmı Türk.
Bir kısmı Türk.
Hı hı. Çünkü İskit dediğimiz şey tam olarak açık değil.
Büyük ihtimal.
Hun konusu açık mı?
Açık.
Bir ara Hunlar da Türk değil diye iddialar vardı.
Ya şöyle, Hunların menşei konusunda değişik. Özellikle Japon Shirotori var. O Tunguzlara, Moğollara bağlamaya çalışıyor. Ama değil yani. Hunların o Göktürk dönemiyle birlikte açık Türk oldukları. Yalnız bir konfederasyon. O konfederasyonun içerisinde Moğollar da var. Yani Moğolların ataları diyebileceğimiz kavimler de var.
Ha, yani göçebe kavimleri bir araya toplu, Cengiz gibi yani.
Tabii. Tabii.
Cengiz gibi bir konfederasyon. Peki Hunlar ne oluyor ondan sonra? Yıkıldıktan sonra.
Hunların çok
Ya daha yeni başladı.
Yani günümüzde neredeler?
Şimdi <laughs> bitirişe geldim.
Ya Hunlarla bitmiyor ki Türk tarihi.
Ya ne çok kesiyorsun Erhan, farkında mısın?
şimdi şu
Kesmiyoruz, buyurun.
Pelin Hanım'ı kesiyorsun, hocayı kesiyorsun.
Tabii.
Demin Pelin Hanım çok kızdı ha.
çok
Kızdı mı?
Sen fark etmedin ama.
eski, şöyle diyelim, yıkıldıktan sonra bir kısmı Çin'e, Kuzey Çin'e gidiyorlar. 19 beylik kuruyorlar. Bunlar daha sonra 3 devlet oluyor. 2 devlet milattan sonra 250'den başlayarak 500'lere kadar.
Hangi yılda hocam? Yılları da söylersek lütfen, evet.
Tamam, bazılarını hatırlamıyorum ama yani 536'ya kadar süren bir süreç var orada. Kuzey Çin'de Hun devletleri var. Bir kısmı batıya geliyorlar, işte Avrupa Hunları, yani Attila Hunları. Bir kısmı Afganistan'a doğru geliyorlar, Akunlar. Olmak üzere üçe ayrılıyorlar. Ve yine Orta Asya'da kalanlar var. Bunlara da biz Kaynaklarda gauçu deniyor. Bizde herhalde kanlı diye dememiz doğru. Kanlılar.
Kıpçakları diyorsun ya.
Kıpçaklar, gauçı, kanlılar.
Peki şu anda günümüzde var mı bunların bakiyesi?
Bunlarda bir grup şeyde var. Kazakistan'da Kazakların içerisinde
Ya biz varız zaten de tamam başka.
Sen varsın.
Evet.
kanlı diye bir var.
Kazakların içerisinde.
Hı hı. Kırgızlar'da var zannedersem. Bir de Türkiye'de varmış Antep civarında. Kanlılarda.
Şimdi ben
Doğu, Güneydoğu Anadolu'da var yani şey olarak.
Ha, Türkiye'ye kadar. Buyurun.
Evet.
şimdi deminden beri bunlar Türk mü, şunlar Türk mü diye konuşuyoruz. İsterseniz seyircilerimiz için ben şunu aydınlatmanızı rica ediyorum.
Ben misafirim, ne sorarsınız onu cevaplarım.
Çünkü eminim Türk nedir diye soracak olanlar vardır. Türk derken hani Hunlar Türk müydü, İskitler Türk müydü diye tartışıyoruz. Türklük dil, belli alışkanlıklar, yörük hayatı vesaire. Türk deyince siz ne anlıyorsunuz ve neye göre bu Türktür, bu Türk değildir diyorsunuz?
Yani şöyle işte Orta Asya'da yaşayan milattan önceki çağlardan itibaren bir kendine özgü kültürü olan bir millet anlıyorum. Yani etnik bir isim anlıyorum. Benim anlamam bu. Bunu söyleyen de işte yabancı kaynaklar, Çin kaynakları dediğim gibi Akunlar yani ya da veya işte daha sonraki Latin ve Grek kaynakları, arkasından Sanskrit, Tibet, Soğut kaynakları, İslam kaynakları dediğimiz zaman işte Farsça ve Arapça yazılmış olan kaynaklar.
Ama dediğiniz gibi mesela Hunları Türk olduğun konusunda pek çok kaynak hemfikirse İskitler konusunda bunlar Türktür demiyorlar değil mi? Ya da işte
Yani şimdi demiyorlar ama İskitlerde şöyle bir şey var. Yeterli belge yok.
bilgi yok.
Belge yok. Yani yeterli şey yok.
Çünkü ben mesela bugün gelmeden Herodot'a göz atınca şeyden bahsediyordu. Bu hani kafa İskitler şöyledir diye tarif ediyor. Kafatası içinde kan içerler. Ne kadar çok kafatası biriktirirlerse o kadar şanlı bir lider olurlar vesaire gibi şeyler. Ve bunları ondan sonra Hunlara benzetenler var yani ritüelleri.
Şimdi şöyle Herodot'un tanıdığı İskitler Karadeniz'in kuzeyinde olanlar. Sadece onlar. Şimdi günümüzde dahi bugün modern imkanlarda bütün Karadeniz bozkırlarında veya Orta Asya'da yaşayanların hani hepsini aynı milletten demek mümkün mü? Çok zor. O yüzden <clears throat> dediğim gibi bilimsel konuşmaya çalışıyorum ben. Yeterli bir belge yok. Ama şu var, İskitlerin çok önemli bir kesimi Türk bozkır kültürü özelliklerini taşıyor. Özellikle Orta Asya'da yaşayanlar. Bundan dolayı ben bunlara Türk diyebiliriz diyorum ki bugün Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan müzelerini gezdiğimizde zaten görüyoruz açıkça. Demek istediğim o.
Şimdi efendim çok soru geliyor. Ne ilgi çekici o konu.
Not alıyorum burada sevgili seyirciler. Lütfen aynı mesajı 50 kere göndermeyin, siliyor. Sistem otomatik. Gördüğümü şey yapıyorum, kaydediyorum. Şimdi bazı sorular var. İşte Kürşad İhtilali meselesi bazı seyircilerimiz taktılar. Efendim, Çiye Şi Şuai.
Doğru.
Bu Kürşat mı?
Ceşi yok. Ceşi Şuay, Ceşi Şuay'dır. Kürşat diye biri yok. Ben onu demek istiyorum.
Onu bir açar mısınız? Çünkü çok kızdılar.
Şöyle
Kürşad İhtilali vardır. Diğer Atsız yazdı diyorlar. Efendim, Atsız Bey romanda yazmıştır.
Romandı tabii.
Tarih kitabında yazmamıştır.
bakın şurada ben onun
Yani lütfen romanları gerçek tarih olarak okumayalım.
Tarihlerle.
Ama o kadar etkileyici bir romandır ki Türkiye'deki birçok Kürşat ismi o yüzdendir.
Şimdi dur bakayım. Şimdi Kürşat.
şurada 25. ve 26. sayfalarda belgeleriyle birlikte olay anlatılmıştır. Şunu ya okuyamayacağımıza göre ben şöyle özetleyeyim.
Hocam bunu şimdi uzun uzun okuyamayacağımıza göre bir de şey affedersiniz. Kitapları nereden bulacağız? İşte şu kitapçıya baktık, bu kitapçıya baktık diyorlar.
Türk Tarih Kurumu'nda satılıyor.
Efendim internete Türk Tarih Kurumu'nun sitesine girersiniz. Devlet resmi bir kuruluştur. Türk Tarih Kurumu orada satıyorlar. Çünkü maalesef bu kitaplar her yerde bulunmuyor ama Tarih Kurumu'ndan satın alabilirsiniz direkt.
Şubeleri de var İstanbul'da Türk Tarih Kurumu.
Zor her an bulmak zaten.
Şubeleri var. Eve de gönderiyorlar.
Çok zor, çok zor.
Değil mi?
Kargoyla tabii, kargoyla.
Kargoyla eve
En rahatı
Doğru.
gönderiyorlar.
Tarih Kurumu'ndan direkt bu kitapı hocam bir daha göstereyim.
İnternette.
Düşman çatlatalım.
Ya reklam.
Siz göstermeyin deyince özellikle
Göktürkler şöyle 3 cilt. Tabii ki.
Bunu öyle diyeceğiz.
gösterilecek.
3 cilt Göktürkler.
<laughs>
Efendim Tarih Kurumu'nun sitesine girin internette, orada satılıyor. Yani kitapçılarda aramayın, çok zor bulunur.
Evet.
Şimdi efendim Kürşat meselesini bir anlatır mısınız?
Şimdi Kürşat
Kürşad İhtilali var mı yok mu?
o olaya benzer bir olay anlatılıyor kaynaklarda.
Kürşad İhtilali var mı yok mu?
Yok.
Yok. Ha.
Yok öyle bir olay. Yani Kürşat ihtilal yok. Ciyeşi Şuay'ın bir olayları var başından geçen. Bunlar da şunlar, Göktürk Devleti yıkıldığı zaman daha yıkılmadan önce ağabeyiyle birlikte gidip Çin'e sığınıyor.
Hı.
Ciyeşi Şuay. Yani son Kagan'ın bu yeğeni.
Hı.
Orada biraz çapkın karakteriyle meşhur oluyor ve anlatılıyor. Daha sonra işte kendi ağabeyiyle arası açılıyor ve imparatora şikayet ediyor ağabeyini.
Hı.
Kendi ağabeyini. Ağabeyi onu imparatora şikayet ediyor ve aradan zaman geçince işte o Cin Prensi Goa'nın saraya, şehirde dolaşmasını fırsat bilerek onu basıp yakalayıp kaçmak istiyorlar ve böyle bir ama başaramıyorlar biliyorsunuz. Sonuçta o yakalanıp idam ediliyorlar. Sadece hükümdar yapmak istedikleri kişi O kurtuluyor. Yani onu bir bölgeye sürgüne gönderiyorlar. Ama tabii burada şey var. İkinci Göktürk Hakanları aşağı yukarı bunların neslinden geliyor. Yani önemli bir aile. Bu açıdan bakıldığında.
Peki bu şey nereden çıkmış?
Ne?
Hadise. Kürşad İhtilali.
Kürşad İhtilali.
Romandan.
Romandan dolayı tanınıyor.
Romandan.
Ya fiktif bir şey.
Ama rahmetli Atsız bir şeyden etkilenmiştir. Yani bu anlattığın hadise olabilir mi?
Mutlaka okumuştur tabii.
Sevgili seyirciler, Allah aşkına bakın.
O olabilir ama
50 kere aynı mesajı 50 kere lütfen göndermeyin. Cengiz Han'ın annesi Rus muydu? Söyleyeyim. Apache'ydi. Ya kardeşim not aldık dedim. Görüyoruz. 50 kere ne gönderiyorsunuz? Apache'ydi annesi. Cevabını vermiş olduk. O soru bir daha gündeme gelmeyecek.
Siyu.
Apache mi Siyu mu?
Siyu.
Siyu. Pardon, Siyu Kızılderililerindenmiş.
evet.
Ve Cengiz'in annesi Siyu'ymuş. Erhan Hoca söyledi. Yani 50 kere göndermeye gerek yok.
Hı.
Yani Kürşat diye bir ihtilal yoktur.
Yok. Yani burada merak edenler kitaptakini bilgileri açıp okusunlar.
Biraz hayal kırıklığı olacak ama
Hayır ama okudukları şeyin roman olduğunu bilmeleri lazım.
Ya şimdi onlar da bizim hani edebi değeri olabilir.
işte onu anlatamıyorsunuz.
Ben onlara bir şey demiyorum. Fakat bizim söylememiz doğru değil.
Öyle. Hayır o şeydir mesela Deli Kurt'ta da Atsız İsa Çelebi'nin hayali bir oğlunun maceralarını anlatır. Yani öyle bir şey yok. Yani çok o da şeydir.
Ama tarih romanları belki öyledir ama bu yüzden okunuyor.
Roman yani bir şeyden Evet.
Yani gerçeküstü olduğu için, gerçekle bağlantısı olmadığı için okunuyor.
Kurgudur zaten.
Ya bir de İlber Hoca çok güzel söylüyor.
Kurgudur o yüzden. Duygusaldır tabii.
Tarihi romanlar tabii ki güzel okumak için. Çünkü insanlara böyle bir hayal gücüyle tarihe bakmaya ve şevk almalarını, zevk almalarını sağlıyor. Ama bunları tarihi belge olarak tabii ki okumamak lazım.
Ama her programda Murat'ın cevap verdiği bir şey var ya, tarih romandan öğrenilmez diye. Millet ısrarla şunu söylüyor. Bu roman doğru mudur? Roman adı üstünde yani. Kitap değil, araştırma değil, akademik şey değil.
Kesinlikle öğrenilmez. Tabii ki öğrenilmez. Tarih kaynaklardan öğrenilir.
Evet.
Yani sizin de bildiğiniz gibi eserlerden, kalıntılardan öğrenilir.
Şimdi bir de sevgili seyirciler lütfen şunlar Türk müdür, bunlar Türk müdür sorularına biz burada cevap vermeyiz. Veremeyiz değil, vermeyiz. Şu boy Türk müdür, bu boy şu mudur? O sorulara efendim cevap vermiyoruz. Biz eski Türk tarihiyle ilgili sorulara tabii ki cevap veririz ama şu boy Türk müdür, şu Türk müdür, bu Türk müdür onlara takdir buyurursunuz ki cevap veremeyiz. Kürşad İhtilali hakkında çok soru gelmişti. Hoca öyle bir şey yok dedi. Efendim şey yaptık.